Bırak. Hop. Evet.
Yakaladın.
Ver parmağımı ısıttırayım bak.
Ya yazık.
<laughs>
Islatıyor, onun için girmiyorum. Islatmasa gireceğim.
Patatesimiz var, krep var.
Kitleyeceğim biraz sonra.
Kitleyeceksin değil mi? Hello. Hello.
Hello, guten Tag. Ya hangi sen takaramaz ki?
Takaramaz ki. Takar takar.
Biz buradan nasıl geçeceğiz ki?
Buradan suyun içine basa basa geçeceksiniz.
Kim soğuttu lan bu suyu?
<laughs>
Ama demiştim, gördün mü kötüsünün bana diye.
Zaten de ayağıma taş çekiyor. Hiç sevmiyorum.
Balık mı var?
Öbüründe de balık var. Öbüründe de balık var.
Balık mı var? Kocaman.
Bir de bayağı balık.
En sevdiğim şey ya.
My mommy. Allah. Şu.
Biz şurada yüzelim senin mami gelene kadar.
Aynen oldu. Şöyle gidelim.
Babam gidiyor.
Şöyle gidelim ya.
Geleyim mi? Elini tutmaya.
Yok yok.
İlk sen yeni bel fıtığı ameliyatı oldu. Onun için böyle dikkatli davranıyoruz.
Sopayla.
Bir video girişi de yapmadım. Merhaba canlarım, nasılsınız? Biz çok iyiyiz. Suların içindeyiz. Öyle olunca daha da mutlu oluyorum. Hem de buz gibi.
Bunlar da suya
Bakalım bugün piknik yapacağız. Kahvaltıya geldik buraya. Acayip bir sıcak var.
hakikaten hiç gidilmeyecek gibi de değil.
Felaket.
Şöyle.
Evet, şuradan da yürünür sanki de. Şuradan şöyle gidilmek yerine yoldan gidiyor.
Ama ilerisi biraz şey.
İnanılmaz sıcak.
Balık tutar.
Bir an önce suya varmak istiyorum. Suya girmek istiyorum. Güneş kremi de sürmedim. Omuzlarım inşallah şey olmaz.
Ben de sürmedim.
Senin gene omuzların falan kapalı.
Çantada var. Bilerek öyle giydim.
Babam gitti. Acıktım ya bu arada ben. Sen de acıktın mı?
Ben hiç acıkmadım.
Pankek yaptık. Pankekleri yaparken gömdüm gömdüm. <laughs> Muzlu pankek yaptık.
Ben de. Bir dahakine de karpuzlu yapalım.
Ne zaman evde muz artsa aklıma pankek geliyor kesin. Hemen onunla pankek yapıyorum.
Geliyorlar, geri döndüler.
Niye geri döndün?
Orkun seni kucaklayıp götürecek.
Muhtemelen.
<laughs> Buraya araba girmemesi kötü.
Azalır paliteli serbest mi?
Karını kucaklayıp mı götüreceksin?
Hı hı.
<laughs>
Ne yapıyorsun?
Al şu çantayı baba.
Abi şey çok ağır ya.
Gittin geri döndün değil mi?
Bebeğim şey çok ağır, daha götürmedim.
Ha.
Gidemedim, daha şelalenin oraya kadar geldim.
Anladım. Of, acayip derecede sıcakladım. Artık bir an önce suya atlamak istiyorum. Felaket. Buraya gelene kadar inanılmaz yakıyor güneş.
Yazdıkları yere bak. Buradan atlamak tehlikeli ve yasak.
Buradan atlamak.
Oradan niye atlayayım zaten?
Buradan atlamayız, evet. Kendini şelaleye. Harika ya.
Bana bir yardım et baba. Kuyruğun öyle.
Aklına babası.
Hop.
Çekil Duru. Çekilin.
Çekilemeyeceğim.
<laughs> Çekilin.
Bu buz gibi yalnız. Dikkatli ol.
Yakala abi.
Var ya.
Şuna dikkat et. Bak yukarıdan al da. Yani ayaklarını topla iyice. He. Bak yalnız çok çok ileriye düşmen lazım ha.
Aa! Ayağıma bastı.
Ama ben o kadar ileri.
Şuralar o zaman atlama.
Ama atlamak istiyorum.
Ama bak güzelim, ileriye düşemeyeceksen atlama. Yoksa burada bak kayalar var, kayalara vurur. Yakala. Ha, tamam. Çok ileriye atlama. Bırak. Hop. Evet. <laughs> Ben dedim bırak diye. <laughs>
Şu güzelliğe bak ya. Harika ya. Oh. Gerçekten çok güzel. Muhteşem. Oh. Toparlandık değil mi?
Aynen öyle bir toparlanma yok.
<laughs> Tam toparlar.
Yuvarlandık bildiğin.
Oh.
Oraya gittim bayağı şey su
Seda,
Şey itekliyor, gidilmiyor.
itekliyor. Gittim de ben.
Aynen.
Öyle boğulur gibi oluyorsun.
Oraya ben bununla gidemem.
Yalnız dikkat et yani iyi iyi iyi.
Su acayip itekliyor buraya doğru.
Biraz itekliyor, boğulur gibi oluyor.
Oraya gitmesi zor. Ayrıca kamerayla gidemem. Gürhan da geliyor.
Ben bir ıslanayım da ondan sonra.
Sen de bir ıslan ya bence.
Ay ıslan. Ay.
Ay.
Çok ıslak.
<laughs> Islatıyor bu su ya. <laughs> Muhteşem ya. Oh. Oh. Bak cos diye ses geliyor böyle. Buharlar çıkıyor. Resmen bende oldu yani o cos diye böyle. Çünkü acayip derecede bir şey var. Isınmıştım. Felaket.
Şu gözlüğümü bir dakika tut bir.
Tutayım.
Kafamı sokayım.
Yardırdı bizi yerde.
Çok güzel bir yer bulduk. Bizden güzeli yok. Suyun kenarındayız.
Şurada bir havuz var. Orada yüzeceğiz esas. Şimdi bir su molası verdik. Yani içme. Bir de muhteşem çilek.
Ha, en sevdiğim.
Acayip güzel, tatlı.
Çilekli dolmuşum zaten.
Nerenin çileğiymiş bu abi biliyor musun? Bilmiyorum.
Antalya'ya.
Antalya mı?
Evet.
Ha. Acıktık, daha kahvaltı yapmadık. İnşallah yapacağız.
Şu an sıkı. Görüyor musun? Taşları gördün mü? Şeyin altına bak.
Hangi?
Seda teyze bak, şunun altında dağ gibi taşlar var. Gözlüğü taktım, bir daldım düz. Her taraf taş.
Oh,
Gördün mü baba?
Wow, dağ gibi taşlar var Selam'ın altında.
oh. Dağ gibi taşlar var, dağ gibi.
Versene baba. Ver, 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 ver. Değil mi? Ama buradan gözlükle bakınca çok çok korkutucu gözüküyor. Ya.
Harika. Ay muhteşem. Böyle çekeyim.
Kesin mi korkuyor?
Harika, üşüdüm.
Kimse yokken bence tam çekme zaman.
Aynen.
Öyle. Bay bay.
Sedoş.
Mes.
Nasıl istersen.
Doğal.
Tamam, çıkayım mı ben?
Hayır, çık çık.
Tamam.
Tabii.
Baba.
Babam.
Harika. Çok güzel. Mükemmel, mükemmel. Buz gibi su. Muhteşem. Oh. Muhteşem. Bir daha el salla.
Hi.
Hi.
I'm from England.
<laughs> Oh. Neresinden diye soramıyoruz tabii. <laughs> Ne?
İçinden Birmingham'dan.
Birmingham.
Yani merkez cadde var ya, Atatürk Caddesi.
Ha, caminin yanından.
Türkiye'de cami var.
Ha.
Londra Merkez Cami.
Dibi çok fena bu korkutucu. Ben burada yıkanmak sanırım.
Acayip kayıyor.
Şuradan tutununca çıkabiliyorsun. Burası sığ. Bak. Hi. Burası defterim, burası sığ.
<laughs> Şuraya atlayayım. İşte. Wow. Mükemmel. Burada duruyorum.
Artık soğuk ya.
Şimdi şuraya atlayacağım. Ha?
Taş çok sıcakmış.
Oo, harika.
Soğuk.
Bizimkiler de şuradalar. Ben şimdi şuraya atlayacağım.
Ben de gideceğim.
Sonra da bizimkilerin yanına gideceğim. Evet. Ha?
Başrol ücret alıyor mu ben? Başrol ücret veriyor musun?
Ya.
Hep beleşe çalıştırıyorsun galiba.
He.
Ay. Oh. Daldım çıktım, battım çıktım.
Sağ ol hayatım. Bu da yesek bir şey.
Bir de sofrayı kursak da yesek.
Ha.
Nasılsın baba?
Kafayı şöyle çevirsen daha iyi.
Teşekkür ederim, iyiyim.
Aç mısın?
Sen acıktım, yoruldum, susadım.
<laughs> Ben de su iç,
Suyum var.
Açık
suyun var.
Suyum var, içiyorum ha.
büfe yapıyoruz değil mi baba?
Bir de suya girsen, hiç girmedin.
2200 adım atmışım sabahtan beri.
Ya. 2200 adımda geldik.
Çatalımız var mı?
Neler yaptık?
Var var. Aldık.
Patatesimiz var, krep var.
Bir saniye.
Gel abi.
Şey ya, soğuk
Pankekimiz nerede?
Peynir çeşitlerimiz, açık büfe.
Allah.
Doğada ya, açık havada ya, o yüzden yani açık büfe. <laughs>
Var, bana bir tabak
Mükemmel, mükemmel.
Pankeklerimiz nerede?
10 numara 5 yıldız.
Şu şeyler, çatallar.
Bu kocaman masayı da şey yapın. Şöyle bir <laughs> ziyafet sofrasına dönüştürün.
Ona bir tane çatal koyayım istersen.
Azıcık daha patates koyar mısın oraya?
Pamuk yeşil dem. Bu su.
Evet, tamam. Tamam. Gel gel gel.
Harika ya. Mükemmel ya.
Aynen.
Şunu buradan kaldır şimdi, biri oturur basar kırar.
En azından ben taşımayacağım.
Tamam.
Siz kendiniz taşıyacaksınız.
Şu anda şöyle
Yok yok var. Şeyin
Şurada
Var mı?
altında var.
var. Ayrıca şurada da var.
Ha, orada da 4-5 tane de ondan var.
Ha, aldınız mı? Ha iyi tamam.
Şeyler var. Vereyim mi?
Böyle yaptım.
Kahven su gelecek.
Evet.
Hı?
Şuna otur. O da düz.
Yok tamam.
Tamam Tuzu.
Sen al
Ben nasıl ulaşsam acaba oraya?
O ağır altında.
Tamam. Bir bak. Tabağı düşür, masanın üzerine koy.
Allah.
Can you take me yoğurt?
Buradan
Kanı dakikada 700 devir atıyor valla.
az önce şuradan da kertenkele geçti.
Onu da gördüm.
Gördün mü?
Onu da gördüm.
Senden de hiçbir şey kaçmıyor.
Harika ya.
Dikkat et.
Gidiyorum. Wow. Muhteşem. Mükemmel. Bu. Harika.
Harika.
Harikanın ötesinde.
Çok güzel. Çok güzel.
Burası cennet, cennet. Oh. Ay, harika.
Abi bu şelale olunca gidemiyorum. Yok. Oldu.
Aşırı güzel ya. Mükemmel. Ne oldu?
Aha.
Diyeceğim de ağzında yiyecek.
He.
Prensesler. Aha bak kavga ediyor yengeçler.
Hani? Yakalayacağım mı? <laughs> Aa. <laughs> Yakaladın. Çıkar.
Anne yakaladım.
<laughs> Aç kapağını.
Patladı mı? Dur bir saniye.
<laughs> Yakaladın.
Dur bakayım.
<laughs>
Geri at da insanları da gösterelim.
Sada. Sada.
Anne yengeç yakaladım.
Yengeç mi?
Babo. Büyük de vallahi.
Kocaman.
Maşallah.
Bakayım. Ben de bakmak istiyorum.
Yenir mi bu?
Ben bakayım.
Caiz mi?
Yenmez onun ne eti var da ne
Bir şey çıkmaz bundan.
Caiz mi?
yiyeceksin?
<laughs> Ne yiyeceğim canım?
Bir dokunabilir miyim
Yeniyor ya, bir şey olmuyor da.
Dokun üstten.
kabuğuna?
Çat! <laughs> Şaka yaptım.
Ama
<laughs>
korkuyorum. Ha! Anneme de bir göstereydik.
Ne yapacaksın, yiyecek misin?
Amanın. Ay düşürdüm. Kıstırdı beni. Dur ay. Tamam dur dur gitme.
Yazık.
Yapmayın la, yazık ya.
Kıstırdı elimi ya.
Suyu gel. Su.
Alttan tutabilirsin.
At içine.
Bir şey olmaz o kadar da.
Ver parmağımı ısıttırayım bakayım nasıl
Ya yazık.
Yaşıyor
<laughs>
ısıtırıyor.
hala.
Kıstırmaya çalış.
Ya atın içine.
Bir şey olmaz o balık gibi değil onlar.
İnsan da.
Karada da yüzebiliyorlar.
Biliyorum atın içine yani ama işkence gibi yani hayvana.
Ben de.
Bak.
Ya.
Ben de yapacağım.
O da mı?
Peki.
Har!
Niye pis suya koydunuz? Çıkarın temize koyun.
Pislendi. <laughs> Geri doğasına salacağız şimdi. <laughs> Korkma, bir şey yapmaz. Elle.
Bir şey yapıyor ama.
Kabuklu bir şey işte böyle. Bak elle.
Kız öyle ısırır ama şeyden alıyorsun ya. Kapar yani o.
Nereden almak lazım?
Şöyle yanlarından.
Bence bir alttan bir üstten ya da yanlardan.
Düşürürsen çığlığı basarım.
Baksana açtı, gördün mü?
Duru parmağını uzat bir ısırsın bakalım acıyor mu?
Ah! Ah!
Temiz yere atsana.
Dur bir sakin.
<laughs>
Hayvan.
Hadi götürelim, yerine bırakalım.
Hadi bırakalım.
Dur bir dokunacağım.
Çıkamaz.
Sen dokun, tepesine dokun.
Dokun, bir şey olmaz. Dokun. Dokun bak. Dokun.
Ha, dokundum.
Bak. Kabuk.
Kımıl kımıl.
Hı.
Hadi atalım ya. Ben atabilir miyim?
Hı hı.
Hadi at.
Gözleri gördün mü?
Gözleri aşka gülen taze süt dalısın.
Hadi bir çekelim. Ne?
Miyasegül diyelim mi?
Gel. Nereden?
Fluffy koyalım.
Adı Miyasegül olsun mu?
Fluffy koyalım.
Miyase Gül.
Tamam, Miyazaki olsun hadi. Hadi seni bırakalım yenge.
Hadi bırak.
Gel. Son bir kere dokunayım. Tamam. Görüşürüz. Çık. Çıktı mı? Çıktı.
Çıktı. Gölgede.
Gidiyor.
Gidiyor.
Yengecimiz Yaslı Gül.
Dur. Yassı Gül gidiyor. Güle güle Yassı Gül.
Bay bay.
<laughs> Bye bye. <laughs>
Yolladık yengeci.
Ne yaptın?
Yolladık.
Gidiyor.
Gidiyor. Hadi keşfe çıkalım mı baba?
<laughs>
Abi sana videoluk çıktı, hadi gelin.
Oradan da bir kurbağa yakalarız.
Evet. Herkes bir şeyde. Alemde. Babam suya girmiyor. Çünkü su çok soğuk.
Hayır kızım ıslatıyor.
Babamın <laughs> ne, bir daha söyle.
Islatıyor, onun için girmiyorum. Islatmasa gireceğim.
<laughs>
Sonra 2 saat kurumayı bekliyorum.
Tabii. Soğuk diye değil. <laughs> Yine her yer sigara izmariti. Ve yine her yer çöp. Birisi de terliğini burada bırakmış gitmiş. Artık suya mı kapıldı, ne oldu? Bakın. Şunlara bak. Şu plastiklere bak. İğrenç.
Baba. Baba.
Bunları atalım.
Suyun ortasında.
Suyun ortasında cips mi yiyorsun?
Evet. Balıklara bak.
Cipsi balıklara döktü ya, Allah Allah.
Baba onlar soğanla yemez.
Oo, balıklar nasıl yiyor ama bak.
Kapışıyor balıklar.
13. Artık yavaş yavaş döneceğiz.
Baba. Ben şuraya oturup fotoğraf çekmek istiyorum.
Sabahın köründe kalktık. 7'de hazırlandık.
Bebeğim orası beni biraz korkutuyor.
Patatesler kızartıldı, krepler yapıldı.
Orada böyle biraz kaygan ve altı görünmüyor, hoşuma gitmiyor.
Buraya gelindi, yenildi ve artık dönme zamanı.
Ben bile gitmedim yani.
Ne yapacağım, eve gideceğim.
O zaman şuraya çeksem
Daha video montajlayacağım, editleyeceğim. O yüzden gitmek lazım. İş var, güç var.
ne olabilir orada?
Bilmiyorum bebeğim.
Şimdi giderken bir şelaleye gene uğrarız.
Ayağım bir şey ısırdı çünkü.
Yengeç olabilir.
Ondan sonra gideriz.
Bayağı büyük.
Gürhan da muhabbete daldı. Bir arkadaşını buldu burada. Bizim yürüyüşten bir arkadaş. Gürhan şurada muhabbet ediyor. Biz de yavaş yavaş toplanalım. Babam hiç girmedi suya, hiç. Islatıyor diye. <laughs> İnsanlar da gerçek sanacak belki bazıları. Soğuk diye. Babamın böbrek taşı var. Zamanında yıllarca babam böbrek taşından çok çekti.
Evet.
O çekti, biz de çektik. Ne çektik be?
40 sene, 50 sene.
En çok o çekti tabii. 50 sene mi? Abo.
Vallahi.
Sonra ameliyat oldu. Oh, hepimiz rahat ettik. Ama hala onun hala korkusu kaldı.
Evet. 10 sene gitti. Hayır olur mu? 10 sene sonra bir daha taş düşürdüm. Sonra bir gittim bir tane de ameliyattan 10 sene sonra.
Ameliyattan sonra mı? Ha.
Sonra bir taş düşürdüm. Sonra kontrol için gittim. Aynı düşenden bir tane daha var. Kardeşim içeride kalmış.
Ha.
O ortada duruyor. Düşebilir de düşmeyebilir de dedi.
Onu gıpratmamak için şey yapmıyorsun sen.
Yani sancı yapar soğuk hemen.
Soğuk. He, aman ya.
O zaman durduk yere niye sancı çekeyim? Girmeyi vereyim.
Tabii haklısın, doğru.
Zaten girince ıslatıyor.
<laughs>
Islatmayan olsaydı girer. İşte ondan hep.
Sağlıklı böbreklerimize binlerce şükür.
Aynen.
Çok şükür. Sağlığımıza, bugünümüze binlerce şükür. Amin. <laughs> Harika. Çok güzel. Bizden sonra insanlar geldi. Oynuyorlar burada suda. Eğleniyorlar.
Artık biz doyduk gidiyoruz da.
Su çok soğuk, fazla durulmuyor. Yani yine de o kadar şey olmuyor da alışılıyor. Yuvarlak çay gibi değil. Yuvarlak çay da var ya. Bir dakika duramıyorum. Öyle diyeyim. Ama duranlar vardı. Belki ben de zorlarım bu sefer gidince.
Yolcudur Abbas bağlasan durmaz diyorum.
Evet, yolcudur Abbas.
Sütü bay bay güle güle iyi geceler. Kitleyeceğim biraz sonra.
Kitleyeceksin değil mi? Tamam.
Kitleyeceğim gidelim.
Kitle, başkaları gelemesin.
Girmesin he.
Lütfen.
Aynen.
Biz yoksak kimse olmasın. <laughs>
Deniz biçim bizim.
Deniz bizim. <laughs> Bizim. Benim kuzen var. Arzu. İzliyorsa selamlar olsun. Annesi izliyor, annesi babası, onlara selam. Nedret teyzeme. O küçükken 3 yaşındayken denize kimseyi sokmuyordu. Deniz bizim, herkes çıksın, duşa giriyor. Duş bizim. Herkes çıksın. Tabii ben de küçüktüm. O zaman aklım ermiyordu olaya da. Şeydi böyle işte morarıyorum falan diyordu. İşte kullanıyordu biraz.
Morarıyordu zaten ya.
He, morarıyordu.
Morarım diyordu. Resmen morarıyor diyordu ki yapmazsanız morarım diyordu.
Gerçekten de morarıyormuş. Hemen de morarıyormuş yani.
Kendini kilitli morarıyordu ya. Şöyle oluyordu, simsiyah oluyordu ya.
Simsiyah.
Ama benim elimde ölmesin diye herkes ne derse yapıyordu. Allah korusun.
<laughs> Ay vallahi.
Gerçekten öyle. En sonunda Bülent tahtalar oynattı, delilendi.
Dellenmiş.
Ölürsen öl morardı.
Morarırsam morar lan deyip ondan <laughs> sonra bitti.
Duvara bir vurdu. Bir daha da ne morardı ne gördü. Biz de kurtulduk.
Burasını artık sansürler miyim, ne yaparım bilmiyorum.
Epey de kurtuldu Bekkeş de.
<laughs> Düzelmiş işte.
Canım benim, çok severim Arzu'mu.
Dayak cennetten çıkma.
Benim avukatımı canım benim.
Evet, şimdi de hanımefendi. Hem kendi çöplerimizi hem de burada gördüğümüz çöpleri topladık. Gidiyoruz. Herkese ibret olsun. Kimse çöplerini bırakmasın ulen. Gidiyoruz.
Önden bayanlar.
Gören bayan.
Elveda. <laughs> Yine görüşürüz şelale. Yine geliriz.
Şelale.
İnşallah. Hıçkırık tuttu ya.
Su var, suya giriyorlar. Seda. Evet. Ne gördünüz orada?
Kuzu kızartması, ızgara köfte, şiş büftek, zeytinyağlı dolmalarımız var.
İnsanlar suya girmiş artık.
Buyurun, beğenmediyseniz bir de şelalemiz var. Allı verelim, güllü verelim.
<laughs>
Abla beğendiysen al, sana komple verelim.
Ver.
Ben daha ne diyeyim ya. Seda, şu açanı yakından şöyle karşısından aldın mı?
He. Alacağım.
Alacağım. He, daha alacağım.
Hıçkırık tuttu ya. Şimdi büyük şelaleye gidiyoruz. Artık son bir veda edelim şelaleye. Son demeyelim de yine geliriz. Bugünlük son. <laughs> Çok fena hıçkırık tuttu.
Peki.
Evet, hıçkırdığımı da çekiyorum. Hıçkırığımı bile sizinle <laughs> paylaş.
Oraya şey koyacak. Kırık tuttu beni.
Video başlığı hıçkırık tuttu beni. Arka fonda <laughs> tuttu da kuruttu beni. <laughs> Oo, ta nereden atlıyorlar? Oo. O da nesi?
Serdar abi gelmiyor mu?
Geliyor.
Oturuyor ama.
Kalabalık olmuş. Geliyorum dedi.
Gelmeyecek mi abi?
<laughs> Evet, bu videonun da burada sonuna geldik. Eve gidiyoruz artık.
Hadi gidelim.
Hadi gel. Duru da video sonunda Duru da olacakmış.
Hadi. Mutlu. Mutlu son.
<laughs>
Komik son. Mutlu.
Mutlu son.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Ne bileyim, komik son. Ha.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiniz mi?
Sağ alttan tıklayın.
Beğen butonuna basmayı <laughs> unutmayın. Teşekkür ederiz. Sizi çok seviyoruz.
Görüşmek üzere.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.